Bir gün kalpler bir olacaktı. O yalan sıcakları. Hey, hey gidi günlere. Hey, hey gidi günlere. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü? Aa! Aa! <laughs> Ne kalbine yaz beni unutma. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Anından ayır da. Basıyoruz, gidiyoruz. Amca dönme. Adını kalbine yaz beni unutma. Aa, aa, kızlar bir sızlar. <laughs> Aynen dayı. Yüzüne binen dost sandıklarım yanında yanında olacak mı? Bir günde peki. Mersu'a geçebilir miyim buradan? Hı. Ne haber? Öyleyse sımsıkı sarıl kendine. Ben başka yola sapma. Ben seveni üstünde tutanı hatırla da. Oğlum
Hareketi. Bu hareketten etkilenmemek mucize olurdu.
hayır, nereye geliyorsun oğlum? Oğlum altıma sıçtım. Öldüm lan. Abo. <laughs> Ya dayı. Öldüm, patladı lan. Ana. Abo. <laughs> Anan aman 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 diyorum yani. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da elinin alan. Yeşil zannettim. Azıcık kalbine yaz beni unutma. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sorana sıra. Adını kalbine yaz beni unutma. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Gölgede mi güneşleniyorsunuz? <laughs> Niyetliyim.
Allah kabul etsin. Ben hastayım, ondan tutamıyorum.
İyi niyet.
Tamam da bunu bana niye söylemek zorunda duydun ki? <laughs> Bana ne?
Niyetli birisini görünce mahcup oluyorum.
He.
Videoda mı?
Evet arkadaşlar, bu kamu spotudur. Arkadaşımız niyetli birisi. <laughs> Oruç tutmuyor.
Oruç tut.
Aa, sen de mi?
Abi ben ilaç kullanıyorum.
Sen ateistsin değil mi?
Ne ateşi ya Müslümanım. Ben Allah tarafından izinliyim.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ama vallahi uğraş.
Kimse de yok. Vay, salonuma da gelemiyorum. <laughs> Buralar.
Herkes.
Adını kalbine yaz, beni unutma. Ayda yılda bir sana kakara. Ana yerde öldün mü kaldım mı? Kalbine yaz. Azıcık zamanından ayırdım da. Evet, her bir centilmen motorcu gibi. Bunu buradan. Ne yapıyorsunuz? Abi şuradan geçebilir miyim? Ha? Ne? O da olur. Olmaz mı? Abi. Kendinin arasına bir aşığın kaderi var. Oh! İki dudağın arasına bir aşığın kaderi. Kurdu yeni hırşuna.
Benim anti sessiz. Ana. Oy. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? Abo. Şunu. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, trafik yani oruçlu Ramazan ay konuşamadım. Ramazan gel gel. Şurada ver abi, dönerken verseydin. Ramazan ayında trafikte araç kullanmak. Bak bak bak. Telefon elinde araya girmeye çalışıyor. Tam demek istedim bu. Ramazan ayında buyurun efendim, buyurun. Ramazan ayında araç kullanmak çok zor gerçekten bu trafikte. İnsanlar stresli, gergin. Niye gerginsiniz bilmiyorum. Gergo musunuz? Sen bu gergo musunuz abi? Çok gerginler ya. Oğlum ödüm patlıyor lan. Aa. Motor geliyor motor. Hani bunun cabası. Evde. Aa, oğlum oğlum yapma. Yıllar yollar daha neler. Akıl almaz bahaneler. Seni benden aldı eller. Dayı de dayı. Hadi amca. Teşekkürler. Az daha gel, az daha gel. Sanki dönme var gibi. Abi vallahi PCX kullanmak başka bir şey ya. Şehir içi bambaşka bir seviye, yemin ediyorum. Ekmelettir. Koca konak beklemem aman. Aman aman dostlar, yoldan geldik. Yorgunuz. <laughs> Ulan. Uy. Ekmelettir koca. Ay. Ananı. Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsen gençliğin solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Birden utanmazdım ben. Senin de yüreğin yansın, başka ellerde mum gibi. Buyurun. Nasıl? Çok centilmen bir insanım. <laughs> Evin çiçeklerim soldu, soldu. Senin yanında kahredi bıraktın yollarım zamansız yarınlarım kadere kahredip bıraktın, bıraktın.
Kahredip söyletme beni. Ayrılık çıktı ama sevda falında.